Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Yazlık bluz çalışmamızın birinci bölümünde kurulumumuzu tamamlamış ve ilk 3 sıramızı birlikte detaylı bir biçimde incelemiştik. Şimdi de robamızı nasıl tamamlayıp bir bluze çevirme aşamasında neler yapabileceğimizi birlikte ele alacağız. Bu aşamada bluzumuzun robasını bir de manken üzerinde incelemiş olalım. Döngülerimiz iki sıradan oluşuyordu. Her döngümüz için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 döngü oluşturmuşuz. Toplam 16 sıra çalışmış durumdayız. Bluzumuzun önden, yandan ve arkadan görüntüsü aynen bu şekilde. Kol evi mükemmelen tamamlanmış durumda. Temel olarak hangi bedene çalışırsak çalışalım sadece tığ numaralarıyla birbirimizden ayrıştığımız için hepimiz için 8 döngünün uygun olabileceğini söylemekteyim. Ancak bu demek değildir ki kesin olarak ve sadece 8 sıra çalışmalısınız. Elbette bedenlerimizin birbirinden çeşitli farklılığı var. Belki sizin kendi bedeniniz için 9. bir döngü gerekli olabilir ya da 34 beden XS çalışıyorsanız belki 7 döngüde kol altı hizasına ulaşacak olabilirsiniz. Bu arada ayrıca kol altına zincir eklemeniz de belki kendi bedeninize uygun olarak gerekli hale gelebilir. Son çalıştığım sıranın bitim noktasına bir iğne ile işaret etmek istedim ve bu noktada da ipimi kestiğimi de göstermek istiyorum. Bu aşamadan sonra öncelikle beden kısmındaki çalışmamıza devam edeceğiz. Beden kısmımızı oluşturmak üzere bütün roba çalışmalarında yaptığımız gibi kol kısmına isabet eden bütün trabzan gözeneklerini atlayıp kolun başlangıcında ve sonundaki köşelerden birleştirme yapmak marifetiyle bedenimizi bir araya getiriyoruz. Bu aşamada iki tane seçeneğimiz olacak. Beden kısmımızı birleştirdikten sonra istersek yan hatlar üzerinde ikili trabzanlarla devam edebiliriz. İstersek tavus kuşu motifimizi çepeçevre bütün bedende uygulayarak yolumuza devam edebiliriz. Robamızın ön ve arka parçasını birleştirmek üzere arka köşeden ipimi bir düğüm vasıtasıyla veya isteyeceğiniz başka bir biçimde ekleyebilirsiniz. Ve bunun içerisinden bir tane zincir çekiyorum. Şimdi arada kola ait olan bütün trabzanları Atlıyorum ve ön taraftaki ilk köşeye kadar ilerliyorum. Arzu ederseniz bu köşeyle birleştirme yapmadan önce biraz önce de ifade ettiğim gibi gerekli olabilecek sayıda zincir ekleyerek kol altını genişletebilirsiniz. Ön taraftaki boşluğun içerisine batıyorum ve bir sık iğne ile tutunuyorum. Böylelikle kolumu birleştirmiş durumdayım. Ve şimdi önümde hem ön parçamda hem arka parçamda 8 döngü çalıştığımıza göre bir de köşemiz olduğuna göre 17 tane ikili trabzanım olmalı. Bu 17 tane ikili trabzanın üzerine 2 tane tavus motifi inşa edeceğim. Tavus motiflerinin ilk sırasında ne yapıyordum? 1, 2, 3 tane zincir çekerek yola çıkıyordum ve 5 tane trabzan atlıyordum. Ama 17 tane vardı hatırlıyorsunuz. 1, 2, 3 tane geçiyorum ve 3 trabzanı geçtikten sonraki ilk boşluğa batıp ilk marulcuğumu yapmaya hazırlanıyorum. Yani 10 tane ikili trabzan hazırlıyorum. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Motiflerin birinci sırasında 3 zincir, 10 tane ikili trabzan ve peşinden yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorduk. Ve diğer tarafında da 17 tanenin bu kez 1, 2, 3, 4 tanesini geçiyorum ve aradaki boşluğa bir sık iğne yaparak tutunup ilk motifimi koltuk altına çok yakın gelen kısma biraz sıkıştırılmış vaziyette yerleştiriyorum. Şimdi ikinci motifim için önümde tam 10 tane trabzanım zaten var. Yukarıdan 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan atlayıp ortadaki boşluğa yine 10 tane ikili trabzanımı hazırlıyorum. 10 tane ikili trabzanımı bitirdikten sonra motifi tamamlamak üzere 2 ve 3 tane zincirimi çekiyorum. İlk tavus kuşu motifime gelmeden önceki ilk boşluğa bir sık iğne ile tutunuyorum. Böylelikle 2 tane motif eklemiş oldum. Şimdi önümdeki tavuslara 1, 2, 3 zincir ve göbeklerindeki boşluğa 10 tane trabzanımı yaparak motiflerin sonuna kadar ilerliyorum.
Ve bütün motiflerimin üstüne her zaman çalıştığım gibi döngümün birinci sırasına ait marulcuklarımı çalışıp son 3 zincirimi de çektikten sonra tıpkı başlangıçta yapmış olduğum biçimde döngümün bitimindeki noktaya yine bir sık iğne ile tutunuyorum. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane gözenek atlayıp aradaki boşluğa ilk marulcuğumu çalışıyorum. İlk marulcuğuma ait 10 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra yine 3 tane zincir ve bu tarafta da 1, 2, 3, 4, 5 tane gözenek atlayıp araya bir sık iğne ile tutunuyorum ve önümde 7 tane trabzanım kalmış olmalı. Şimdi bunların üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektikten sonra diğer tarafta yaptığım gibi ve aynen simetrik biçimde 1, 2, 3, 4 tanesini atlayıp araya 10 tane ikili trabzanımı hazırlıyorum. Ve önümde 3 tane trabzancığım kaldı. 1, 2, 3 tane zincir çekip önümdeki ilk köşenin içerisine bir sık iğne ile tutunuyorum. Şimdi ikinci kolu birleştirmeye hazır konuma geldim. Dolayısıyla önümde ikinci kola ait olan bütün trabzanları atlıyorum ve bir sonraki köşenin içerisine ilerliyorum. Bir sonraki köşenin içerisine bir tane sık iğne yaparak tutunuyorum. Arka parçada da elbette önümde 17 tane trabzanım var. İlk 7'sine birinci marulumu, son 10 tanesine ikinci marulumu yerleştireceğim. Yani 3 zincir, 1, 2, 3 tane gözenek atlayıp araya 10 tane ikili trabzan. 10 tane trabzanımı bitirdiğimde 1, 2, 3 tane zincir çekip bu kez 4 tane aşağıdan trabzan gözeneği atlayıp bir sonraki boşluğa bir sık iğne ile tutunup ilk 7 tane trabzanı kullanmış oluyorum. İkinci onlu trabzanlar öbeğine tam bir tavus kuşu motifi hazırlıyorum. 3 zincir ve önümde 10 tane gözeneğim var. Bunun ilk 5'ini atlayıp aradaki boşluğa 10 tane ikili trabzan. Ve şimdi önümde 5 tane trabzanım kaldı. Bu trabzanların üzerinden aşmak üzere 3 zincirimi çektikten sonra ilk tavusumdan önceki boşluğa bir sık iğne ile tutunuyorum. Şimdi önümde 5 tane tavus motifim var. Bunların üzerine de marulcuklarımı çalışarak ilerleyeceğim. Ama ikinci kol boşluğumuzu da mükemmelen kurmuş olduk. Gözlemleyelim. Ve şimdi 5 tane motifimizi hazırlayıp buluşalım.
Ve önümdeki motiflerin üstüne marullarımı çalıştım. 3 tane zincirimi çektim. Son aşağıdaki tavusun dibindeki boşluğa bir sık iğne ile tutunuyorum. Ve şimdi önümdeki 17 tane trabzana yine sıranın diğer tarafında yaptığım gibi 2 tane marul motifi hazırlayacağım. 1, 2, 3 tane zincir. Önümdeki ilk 5 tane trabzanı atlayıp aradaki boşluğa 10 tane ikili trabzan. 10 tane ikili trabzanımı takiben 1, 2 ve 3 tane zincir çekip yine 1, 2, 3, 4, 5 tane gözeneği de aşağıdan atlayıp bir sonraki boşluğa bir sık iğne ile tutunuyorum. Önümde 7 tane trabzanım kalmış olmalı. 1, 2, 3 zincir ve 1, 2, 3, 4 tane gözeneği atlayıp aradaki boşluğa 10 tane trabzanımı yapıyorum. 10 tane trabzanımızı bitirdiğimizde aşağıda sadece 3 tane trabzan gözeneğimiz kalmış olmalı ve motifimizi tamamlamak üzere de 3 tane zincir çekmemiz gerekiyor. Böylelikle başladığımız noktaya da geri dönmüş olduk. Birinci kol altına kavuşmuş olduk. Aynı noktaya, arka köşeye ve ön köşeye daha önce yaptığımız sık iğneleri görüyorsunuz. Arka ortadaki boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan ve bir tane daha ikili trabzan çalışıyoruz. Şimdi önümdeki ilk marulcuğa döngümün ikinci sırasını uygulamaya hazır hale geliyorum ve arka diş trabzan gruplarımı birer birer her zaman çalıştığım gibi çalışmaya başlıyorum. 3, 4, 5, arka diş, araya 1, 2 zincir ve tekrar 5 tane arka diş ikili trabzan çalışıyoruz. Birinci motifimizi uyguladık. Şimdi önümüzdeki bütün marulcukların üstlerine birer tane arka diş grubumuzu çalışmak marifetiyle ikinci kol altımıza kadar ilerliyoruz. Ve tavus kuşu motiflerimi çalışarak ikinci kol altıma kadar ilerledim. Motifler arasında normalde herhangi bir zincir çekmek veya trabzan çalışması olmamasına karşın kol altında diğer tarafta da uygulamış olduğum gibi hemen kol altına isabet eden boşluğa iki tane ikili trabzan çalışıyorum. Bunu özellikle örnek olarak gösteriyorum. Çalışmamızın ilk sırası için kol altında sağlamlaştırma adına da gereklidir. Ama diyelim ki kol altında daha fazla sayıda zincir eklediniz. İşte buraya rahatlıkla ikili trabzanlarınızı çalışabilirsiniz. Ve takip eden döngünün başlangıcından itibaren buradaki trabzanlarınızın da üstlerine marullar işleyerek modelinizde genişleme çalışması uygulayabilirsiniz. Tıpkı Ebruli bluz çalışmamızın ön panelinde uygulamayıp sadece kol altında büyüyen motifler çalışmış olduğumuz gibi. Ve şimdi iki tane trabzancığımı uyguladıktan sonra arka parçanın bütün marulcuklarının üstlerine de tavus kuşu motifimi oluşturmak üzere arka diş trabzan gruplarımı çalışarak sıramı çepeçevre tamamlıyorum. Ve beden çalışmamı çepeçevre hazırladım. Döngümün ikinci sırasını bitirmek üzere başladığım noktaya geri döndüm. Bu aşamayı koltuk altında birkaç sıra ilerledikten sonra göstermeyi özellikle tercih ettim. Bir sıra altta kalan iki tane trabzancığımın tam ortasından batarak yine aynı iki tane trabzanımı inşa edip takip eden döngümün birinci veya ikinci sırasına devam ediyorum. Her sıra sonunda her iki koltuk altında sürekli iki tane trabzancığımı bir önceki iki trabzanın göbeğinden inşa etmek suretiyle koltuk altı motifimi de oluşturmuş oluyorum. Şimdi diğer koltuk altına da şöyle bir bakalım ve bu şekilde döne döne çalışmak marifetiyle bluzumumu istediğim hizaya kadar devam ettiriyorum. Her tarafında tavus kuşu modelleri işlenmiş olarak. Ama diyelim ki koltuk altına bir motif eklemek istiyorsunuz ve bu amaçla birkaç tane trabzan çalıştınız. O zaman trabzan grubunuzdan hemen öncesine bir sık iğne yaparak tutunacaksınız ve normal marul çalışırmış gibi 3 tane zincir, kaç tane trabzanınız varsa ortasında kalan boşluğa yeni marulunuzun 10 tane trabzanını hazırlayacaksınız. Ve tekrar 3 tane trabzanınızı çektikten sonra motifin bitimindeki boşluğa bir sık iğne ile tutunup takip eden tavus kuşuna yine yeni marulcuğunuzu oluşturmak üzere 3 zincirle başlayıp ortasındaki göbeğe 10 tane trabzanınızı çalışacaksınız. Benim örneğim için bu geçerli değil. Dediğim gibi koltuk altında 8 tane 10 tane zincir attığınız takdirde üzerlerine yapmış olduğunuz trabzanlara uygulayabileceğiniz bir genişletme modeli olarak açıkladım.
Ve böylelikle bluzumuzun üzerinde hem robamızı kapattık ve beden kısmına geçtik, hem de beden kısmında nasıl çalışacağımızı ele almış olduk. Şimdi ister bu haliyle robamızı koruyup altına kumaş bir parça ekleyerek bir elbise oluşturabiliriz. İster bluzumuzu bu şekilde istediğimiz uzunluğa kadar çalıştıktan sonra yine kol altına isabet eden yerinde bir sık iğne yaparak çalışmamızı nihayetlendirebiliriz. En sondaki kavise veya en baştaki kavislere arzu ettiğiniz bir bitirme çalışması uygulayabileceğiniz gibi kendinden kavisini görmek adına bu şekilde de bırakabileceğinizi ifade etmek isterim. Bluz çalışmanızı devam ettirmek için bir alternatifiniz de kenarlara koyduğumuz tavus kuşu motiflerini hiç uygulamaksızın sağ ve solda ikili trabzanlarımızla devam etmek. Tabii ki robayı bitirdiğimiz için artış çalışması yapmayacağız. Aynı tavus kuşu sırasını birleştirdiğimiz sıradaki gibi birleştirmemize başlayıp bütün trabzanlarımızın üzerine birer tane trabzanı inşa ederek sağdaki ve soldaki ikili trabzanlar kolonlarımızı korumak marifetiyle ön panel ve arka paneldeki tavus kuşu motifleriyle daha farklı bir bluz çalışması uygulayabileceğiz. Robamızı bitirip bedeni hazırladığımız çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma hazırlamaktayım ve mutlaka aralarından henüz size ulaştıramadıklarım mevcuttur. Yine böyle güzel, gösterişli, yapımı zevkli, neticesi şık ve kolay örgülerde ve tığ işlerinde buluşmaya devam edelim.